Ekonomi notları ile devam ediyoruz. Ekonomide piyasada öne çıkan başlıkları değerlendirmeyi sürdüreceğiz. Bizlere Albatros Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekeke eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yeni bir haftaya başladık. Yoğun bir şekilde başladık.
Evet, ve biraz veri yoğun, biraz haber yoğun.
Kesinlikle onları konuşalım. Hemen önce bir piyasalara bakalım. BIST 100 endeksinde yatay bir başlangıç vardı. Ufak ufak sanayi endeksinde hareketler, bankacılık endeksinde yukarı yönlü hareketler. O görüntüyü ekranlara bir getirelim. Yarım puan sigortacılıkta artı var. Açılışta %1'in üzerinde yükseliş vardı. 9981 BIST 100'de gelinen nokta %0.3 artıda. Sektörleri bir daha görelim arkadaşlar. Sanayi endeksi artıda, banka yatay, spor yükseliyor, gayrimenkul yarım puan üzerinde alıcılı, turizmde %1.15'lik yükseliş var, teknoloji geri çekiliyor. Diğer sayfaya da bakalım. Borsa İstanbul'da yatay fiyatlamalar haftanın ilk işlem gününde, sigortacılık artıda, gıda %1.1 primli, kimya, madencilik, inşaatta da bir miktar hareketler var. Piyasaya ilişkin yorumlarınızı merak ediyorum ama önce günün verileriyle başlayalım. Sanayi üretimi yıllık bazda %7 arttı. Aylık bazda artış %5'i buldu. İşsizlikte de 8.5'e doğru bir gerileme söz konusu. Uzun aylardır tek hanedeyiz işsizlik oranında.
İstihdamdan başlayalım. Bu senenin aslında en büyük hikayesi büyüme. Yani o sanayi üretimini daha çok konuşacağız ama istihdam da burada anahtar donelerden bir tanesi. Geçen haftayı kapatırken Amerika'dan gelen bir miktar karışık istihdam datası gene bir kar satışı, gene üzerinde, piyasalar üzerinde baskı yaratabilecek bir done vermişti elimize. İstihdamda %10'lu seviyelerin altında ciddi anlamda uzun bir vadedir dengede kaldığımız ve çok da dışarıya çıkmamak lazım. Hani ABD gibi ekonomilerde de buranın bir miktar dengede bırakıldığını görüyoruz. Buradaki ana konu şu. Buranın bozulmaması bundan sonraki büyüme doneleri açısından da önemli bir know-how verecek bize. Büyüme tarafına gelirsek buranın sürdürülebilir olup olmadığını bakacağız. Şimdi burada çok ciddi bir hareketlenme var. Hem dibi gördüğümüz bir noktadan geliyoruz hem de ben artık yavaş yavaş 2025'in sonuna doğru büyüme rakamlarının bir miktar daha yukarıya revize edilebilecek bir dönemden geçeceğimizi düşünüyorum. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir, coğrafi olarak gerginlikler bitiyor ve yeni pazarlar bizim için açılıyor ki bu tarafta bir adım atılabilecek bir yer var. Bir miktar zamana ihtiyaç olsa da hani en azından buralardaki denklemleri koruyacağız. İki, zaten ölmekte olan bir tüketimden çıkıyoruz. Artık iyice soğutulmuş bir ekonomiden ve yavaş yavaş ne olursa olsun Avrupa'nın geri dönebileceği bir ikinci 6 ay bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Bu sebeple ben sanayi tarafındaki büyüme rakamlarının yavaş yavaş toparlanacağı kanaatindeyim. Yani 2025'in ikinci 6 ayı herkesin beklediği gibi biraz daha pozitif rakamlarla, biraz daha pozitif donelerle geçebilir. Hatta Türkiye'nin büyüme rakamları %4'ün üzerinde bu seneyi konuşabiliriz. Belki sene sonunda konuşabiliriz. Burada çok önemli bir nokta olacak. Zaten enflasyon raporunda da derin bir konuşma olmuştu. Şimdi hedeflemelere doğru biz ciddi adımlarla ilerliyoruz. Fakat bence çok önemli bir adım atıldı enflasyonda. Bir miktar yukarıya doğru revize edildi. Şimdiden bence çok doğru zamanlama.
Erken değil mi?
Neden?
Ya şu ana kadar şöyle söyleyeyim, ben o 30'larda bir miktar yavaşlama bekleyen taraftayım. Hani o bir miktar neden bunu bekliyorsunuz denilen fırça yiyen kısımda kalıyorum. Fakat atılan adımların büyük bir çoğunluğuna katılıyorum. Neden orada bir miktar soğuma beklediğim ya da neden orada bir miktar takılma beklediğimin konusu da şu. Bizim harcama davranışlarımız çok mevsimselleşti. Hani işte dönem itibariyle oralara düştüğümüz noktalarda yine eğitim, yine konut gibi refleksler gösterebilir kanaatindeyim. Bundan kaynaklı. Yani ivmenin bir miktar oralarda zorlanacağını düşünüyorum. Nasıl Amerika'nın 2.6'lara doğru geri çekildikçe ivme oralarda patinaj yapmaya başladı. Bizde de benzer bir hareket olabilir. Ama enflasyon datasına baktığımız zaman bu sene bence revize edilen yere doğru en azından 2026'nın ocağında ulaşılabilir bir rakam olduğu kanaatindeyim. Yani 25 civarlarında 2026'nın ocağını karşılayacağız diye düşünüyorum. Büyüme rakamlarının yukarıya revize edildiği, enflasyonun bu noktada tutulduğu bir yerde de bence istihdamda da çok büyük bozulmalar olmadan adım adım bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. O yüzden istihdamda bozulma beklemiyorum. Büyümenin bir miktar daha pozitif devam etmesi, bu kadar yukarıda değil, bir miktar daha aşağılarda dengelenmesini ama beklentilerin üstüne kalmasını bekliyorum. Enflasyonun da son güncellemesinin doğru olduğu kanaatindeyim. Totale baktığımızda aslında güzel bir hikaye var elimizde ama 6 aydır borsa tarafında bunu fiyatlamıyoruz. Aynı yerlerde adım atıp duruyoruz ama reel tarafın yavaş yavaş işaretlerinin toparlanmaya başladığını görüyoruz. Zor bir yıl 2025. Bunu yönetmek de zor olacak. Bunu da herkes görüyor ve topyekun mücadele açısından böyle iyi gelebilecek datalar bir miktar moral veriyor piyasaya.
Mesela Cuma günü piyasa yükseldi. Bu revizeyi görmesine rağmen bankalarda bir satış vardı. Sadece banka endeksli mi bu %24'lük sene sonu beklentisine piyasa bir tepki gösterdi?
Ya şöyle bence rasyonelleşmeye bakmak lazım.
Öyle mi bakmak lazım ya da?
Yani benim bu sene Merkez Bankası ile ilgili ya da geçtiğimiz sene bu hikayenin patikanın içerisindeki en önemli şey iletişim. Bence iletişime çok açık olunması, reaksiyonların hemen verilmesi, adım adım kendi patikalarını anlatmaları benim için çok değerli doneler taşıyor. Ben o yüzden bu toplantı belki genel piyasa beklentilerinden hariç olarak yukarı yönlü çekilen bir nokta var ama çok net atıldı. Hatta bence bundan sonraki toplantılardaki beklenti de durduruldu. Yani 24'ler ben 2026 Ocak ayında 25'li seviyeler diye düşünüyordum. Bir miktarda benim hata payım olsa tutturulabilecek seviyeler. Yani artık 2026'nın başlangıcında zaten bu rakamları konuşuyor olacağız gibi gözüküyor. Ya buradaki ana konu şu, biz enflasyonu ciddi anlamda mücadeleyle durdurduk. İvmesini kırdık. Yavaş yavaş aşağı yönlü hareket gelecek. Bir yandan da faiz patikasının içerisinde kalacağız. Mart toplantısında 250 baz puanının cepte olduğunu fakat son gelen enflasyon datasıyla birlikte bir miktar Nisan toplantısının Şubat'ta gözden geçirilmesi gerektiği noktada böyle bir revizasyon üstüne olaya hakimiz mesajı bence çok kritik. Bence piyasa onu da fiyatladı. İki, teknik olarak da 9600 seviyelerinden üçüncü kez ciddi bir tepki hareketi geliyor. Bu teknik olarak da üçlü bir taban, yani yavaş yavaş ben bu seviyenin altında kalmak istemiyorum diyen bir satıcı Donesini de bizim elimize vermiş durumda. Tabii ki bankalar tarafında bir miktar dalgalanma boyu yüksek oldu. Bu arada bankalarda da ciddi ayrışmalar görüyoruz. Yani işte Garanti'nin bir miktar daha güçlü, Akbank'ın özellikle yabancı satışından kaynaklı bir miktar dalgalı, kamu bankalarının daha güçlü seyir izlediği bir dönemden geçiyoruz. O yüzden bankacılığın topyekün aslında güçlü kalması yukarı yönlü 10.200 seviyesinin kırılabilmesi açısından önemli olacak. Ama şu ana kadar bütün bu olumlu hikaye hep şöyle bir konuşma görüyor. Yani piyasada genel konuşma şöyle: abi bence de yukarıya gidecek ama ne zaman? Yani bu gerçekten çok önemli bir soru haline dönüşmeye başladı. Çünkü ana konu şuraya dönüyor. Evet, yukarıya gidecek bir endeks bekliyoruz fakat zamanlama konusunda özellikle yaklaşık 3,5-4 aylık bir sapmayla devam ediyoruz. Bu sapmada fırsat maliyetleri açısından önemli olduğu kadar enflasyon açısından da önemli. Bu arada giden endeksler var. İşte çimentolar, sigortalar tekrar toparlanmaya başladı. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hareket var. Ama bu arada tersine ya hareket etmeyen ya da çöken kağıtlar da var. O yüzden bayağı dalgalı bir denizden seyrediyoruz. Biraz daha pozitife gitmesi için alttaki baz senaryom 9600'ün korunması. Yani teknik olarak bence burası korunduğu süre boyunca gözümüz yukarıya bakacak. Fakat 10.200'ün net ve hacimli kırılmasını bu hafta içerisinde ya da en azından Şubat ayı sonuna kadar göstermesi lazım endeksin. Çünkü buralardaki patinaj da bir miktar yeter artık deyip satış getirebilecek bir baskı yaratıyor. Zaten para girişinin bir miktar sınırlı olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bir de bu tarz montanlı bir çıkış olursa orada bir miktar daha zorlanabiliriz.
Mesela Merkez Bankası Başkan Yardımcısı diyor ki sormanız gereken soru Merkez Bankası'nın manevra alanı var mı? Aksiyon alabiliyor musunuz? Bizim manevra alanımız var. Bunun irdelenmesi lazım deniliyor. Siz mesela bu revizeyi doğru bulduğunuzu ifade ediyorsunuz. Son dönemde Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumlarında böyle arka arkaya birkaç defa revize etmesi fiyatlama davranışlarında farklı bir boyutu beraberinde getirmez mi? Şayet öyle olursa bu iş uzun sürecek algısı da Borsa İstanbul piyasa kanadında yine durgun bir piyasa anlamını taşır mı?
Ben şöyle özetleyeyim kabaca. Proaktif Merkez Bankası her zaman yararlıdır. Ki biz bunu çok ciddi anlamda hem Sayın Şimşek'in açıklamalarıyla ekonomi kurmaylarından da görüyoruz, hem Merkez Bankası'nın toplantılarının ne kadar, yani şöyle metninin çok net anlaşılması, açıklamaların çok net gelmesi, her seferinde iddialı hedeflerin koyulması bence kritik. Buradaki önemli konu şu: 19'da kalıp iş işten geçip anlaşıldıktan sonra revize edilmesindense başta reaksiyon alınarak piyasaya hazırlanması bence birinci önemli nokta. İki, zaten enflasyonun yukarıda kalacağı, yani bir miktar daha o hedefin üstünde kalacağı bizim de beklentilerimiz doğrultusunda. Bunun Merkez Bankası'nın farkında olması, piyasa paraleliyle Yani piyasayla aynı paralelde düşünmesi bence çok daha olumlu bir mesaj. Üç ve kritik konu, gene enflasyonun olduğu yerde biz nereden ekmek yiyeceğimizi aşağı yukarı biliyoruz. Gene perakende gıda ön plana çıkacak defansif kağıtlarda. Yavaş yavaş bunun içerisine biraz önce söylediğim gibi inşaat, yan sanayi, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, yine sigortalar, faizin gene beklentilerden bir miktar yukarıda kalacağıyla işte yavaş yavaş bankaların devreye gireceği belki bir süreç. Yani bankalar niye satışıyor? İşte faiz beklentilerden daha yumuşak aşağı gelir diye. Ben ona da katılmıyorum. Çok dengeli bir faiz indirimi de bence uygulanacaktır. Ben ilk yarıdaki 4 toplantıda da pas geçilmesini henüz beklemiyorum bu enflasyon datalarıyla. Şuna çok hakim bence.
Ama veri odaklı gideceğiz diyor.
Çok normal. Yani oradaki kapıyı açık bırakmasında yarar var. Ya sen de hatırlarsın bizim belirli Merkez Bankası toplantılarında faizde hiçbir adım atmayacağımızı bile bile gittiğimiz toplantılar vardı. Çok uzun bir zaman Merkez Bankası toplantılarını böyle takip etmiyorduk. Şu an hem katılıma hem gelen soruya, toplantı süresinin uzunluğuna, metnin üzerinde uzun uzun tartışmalarımıza bakılırsa bence o şeffaflık ve geçişkenlik var. Burada şuna katılmıyorum. Enflasyon zaten düşmüyor ki gibi bir algı yaratıyor. Enflasyon düşüyor. Bunun hissedilebilirliğini tartışabiliriz belirli sektörlerde. Çünkü bunun suistimal edildiği noktalar var. Bunun reaksiyon göstermede zayıf olduğu konular var. İşte konut gibi, eğitim gibi nispeten içerisinde daha yapışkan olan sektörler var. Bunları tartışabiliriz. Ama çok büyük oranda İTO ile birlikte bile match olan, piyasa beklentileriyle birlikte birbirlerini örten bir enflasyon datasına kadar ulaşmış durumdayız. Bu da rasyonelleşme açısından önemli. Yabancı da neyi işaret ediyordu? Şeffaflık, aynı patika üzerinde yürüme, istikrar. Zaten bunların altı çiziliyor. Ya burada umarım 30-35 arasında benim beklediğim o ivme kaybedilmez. Benim beklediğimden daha erken 24'lere gidilir. Buradaki önemli konu şu, belli oranın üstündeki enflasyon bence şu an için gerekli. Büyüme datalarından kaynaklı ve dünyadaki borç yapısından kaynaklı dünya da bu enflasyona ihtiyaç duyuyor. Ve o yapışkanlığı yenebilmek bir miktar daha zor olacak. O yüzden süreyi uzatmak ve bunlara proaktif müdahaleyi şimdiden yapmak bence çok daha değerli. Bir de Merkez Bankası'nın ne kadar proaktif olduğunu unutmayalım. Şimdi geçmişe gidelim. Yerel seçimler öncesindeki faiz artışını hatırlatayım. Kimse beklemiyordu ve Merkez Bankası çok net bir mesaj verdi.
500 baz puan.
Hani şimdi yine yaptığı adımlarla Ocak ayında yine beklemediğimiz bir revizasyona gitti. Ben Merkez Bankası'nın gerçekten bu hamle gücünü ve iletişim kaynaklarını şu ana kadar beğeniyorum. Tabii ki ayrıştığım noktalar var. İşte başkan yardımcısının açıklamasıyla benim açıklamam arasında. Ben de o biraz ivmenin oralarda kaybedeceği taraftayım. Umarım ben yanılırım. Tabii ki ayrışmalar olacak ama hani şu an uygulanan patika istikrar sağlandığı sürece ve bu iletişim sağlandığı sürece bence başarıya götürebilecek tek yol. Hani başka bir metodu yok çünkü. Hani bir gidilecek yol aynı yol. O yoldan da ilerleniyor. Bence de çok proaktif gidiliyor. Ki şunu da unutmamak lazım. Bir yandan deprem bölgesi yapılanması var.
Bir yandan işte Suriye'deki denklem var. Bir yandan Ukrayna-Rusya biter mi? Kamu harcamaları, bir yandan geçmiş dönem EYT'ler, kamudaki denge. Şimdi bunların reaksiyonunun yavaş olduğu bir yerde ya da bir miktar oyunu bozduğu bir noktada Merkez Bankası'nın çok proaktif politikaları bir başarı getirdi. Başarının da ekmeğini yiyecekleri bir döneme doğru ilerliyorlar. O yüzden bence 24'e güncelleme gayet pozitif bir hamle, beklentilerin dışında olsa da.
Piyasaya yeniden temas etmeye çalışalım. Siz ilk değerlendirmenizde çok güzel vurguladınız. Yatırımcıda ağırlıklı olarak ya evet burası gidecek ama ne zaman?
Evet.
Yani ben 6 aydır içerisindeyim ya da işte tamam çimento gidiyor, sigortacılık gidiyor diyorsun ama benim aldığım sektör ya da hisse %50-60 aşağıda. Bu psikolojiyi biraz değerlendirelim isterseniz. Bu psikolojiyi yatırımcı nasıl yönetmeli, nasıl yönetirse biraz daha bu işin içinden karla çıkabilir?
Tabii ki. Ya haklılık payları var. Nereden var? Ya mesela en basit örnek, hafta sonu bir sohbetteydim. Şimdi benim çok beğendiğim kağıtlar var işte. Tüpraş var, Ford Oto var. Bunlar benim ömürlük biriktirmek isteyeceğim kağıtlar. Fakat hem genel olarak o grubun içerisinde garip bir satış baskısı var. Çok uzun bir zamandır bankasından otomotiv firmalarına, işte holdingine kadar bir satış baskısı altında kalıyor. Fakat nedenini bir miktar kazıdığım zaman zaten geçen sene hedeflerin bir hayli üzerine gitmiş kağıtlar görüyoruz. Yani bunlar aslında 2024'te daha ilk 6 ayında senelik yazdığımız yerlere, senelik hedeflerine ulaşmış. Fakat biz pozisyonlanırken gidip o hedeflere çok yakın yerlerde almışız. Burada bizdeki belki yatırımcıya geçiremediğimiz konu da şurası. Bu hedefler tuttuktan sonra revizasyon gelebilir bir miktar. Parçalı alım yapmayıp bütünüyle bir portföyü bir hamlede alım yapan bir yatırımcı için o hamle şansı daralıyor. Bu çok da doğal. Çünkü şu an yatırımcı sayısının ciddi anlamlara geldiği, ciddi boyutlara geldiği bu noktada zaten halka arzlar eski ivmesini kaybetmiş durumda. Kafayı çevirip baktığı zaman hisse senedi toparladığı yer aşağı yukarı Ağustos-Temmuz ayları. Ağustos-Temmuz aylarında yabancının çıktığı ve biz neredeyse endeksin tamamında iyi kağıtların hepsinde senelik hedefleri tutturduğumuz bir noktadaydık. Şimdi bu düzeltmelerden sonra bu sene içerisinde geri toparlanmaları görmek ve buralarda pozisyon almak lazım. Yani aslında yatırımcı doğru kağıtta olsa bile yanlış fiyatlamadan kaynaklı ve 6 ay süren şu testere piyasasından kaynaklı yıpranmış durumda. Burada iki tane seçenek var. Bence bir miktar doğru kağıtta olup olmadığının altı çizilip sabırla beklenilmesi gereken düzlemden geçiyoruz. Burası biraz sabrın sonunun iyi biteceği nokta. Çünkü yükseliş hareketlerinin temeline ve de geneline baktığımız zaman ya bu hareketlerin içerisine mutlaka ve mutlaka işte biraz önce saydığım gibi kağıtlar devreye giriyor. Ya da kafayı çevirip baktığımızda Türk Hava Yolları bir taraftan geliyor. Zaten son dönemde endeksin aslında 9600'ün üzerinde tutunma, 10.000'in üzerine attığı patinajların hepsinde Türk Hava Yolları'nın 300 TL üzerine hareketlerini görüyoruz. Hani böyle bir destek geliyor. Aslında ezber çok da yabancı değil.
Evet, montanı mümkün olduğu kadar büyük ve doğru sektörlerde durmak lazım. Aslında geçen seneden beri resim çok değişmedi. Yine perakende gıda konuşuyoruz. Ulaştırma tarafında bu sefer uçan firmaları yer hizmetlerinin bir tık ön planına çıkar mı? Hacim olarak biraz daha destek atar mı diyoruz. Kafayı çevirdiğimizde sigortalar, bankaları konuşuyoruz. Aslında geçen seneden çok uzaklaşmadık. Fakat bu senenin ikinci yarısında biraz daha pozitif sınai rakamları, büyüme rakamlarının geleceğini tahmin edersek ben yavaş yavaş o geride kalan demir çelik yani muazzam bir dönüşüm yaşamıyor ama yavaş yavaş o pırıltıyı gösteriyor. İşte Kardemir, Ereğli tarafında zaten şöyle fiyatlamalara da geldi. Hani artık Ereğli öyle bir fiyata ya da Şişecam öyle bir fiyata geldi ki 1 dolar seviyesinde Şişecam geziyor şu an. Yani örnek vermek gerekirse bütün bu tartıştığımız kağıtlar aslında şu an kurmaya kalksak çok daha pahalıya kurabileceğimiz şirketler hisse başına inanılmaz ucuzlamış durumda. Buralarda bekleyen yatırımcı gerçekten çok zorlanıyor ama bunların belirli oranlarda bilançolara yansımasıyla toparlanma dönemi olacağı kanaatindeyim ben. Buradaki ama ana katalizör etki gene finansal kalemlerden gelecek. Yani yine perakende gıdanın, sigortanın, bankacılığın, gayrimenkul yatırım ortaklıklarının ve bir miktar İletişimin de buraya katılarak ulaştırma ve iletişimin bu taraftan bir hareket görüyor olacağız. Basit bir örnekleme de vereyim. Mesela nerede hata yapıyoruz? Savunma sanayi çok konuştuğumuz bir sektör. Bakıp kafayı çevirdiğimiz zaman sadece Aselsan'ın son dönemde hareket ettiğini görüyoruz. Yandaki o küçük kağıtların hiçbiri geçtiğimiz dönemki o süper hareketlerini ya da işte böyle büyük marjlı hareketlerini yapmıyor ya da süper düşüşlerini yapmıyor. O hani soluksuz düşen, soluksuz yükselen kağıtlar vardı burada. Burada biraz daha anlatmaya çalıştığım şey o. Burası biraz sabredilip gerçekten temel dinamiklerine inandığınız hisselerde park etme zamanı. Çok farkındayım. Enflasyon bir taraftan, işte fırsatı kaçırıyoruz derdi bir taraftan, altın fiyatları gidiyor bir taraftan ama her şeyin bir döngüsü var. Borsanın da döngüsü gelecek. Benim korkum şu, ben 9600 korunduğu süre boyunca ilk 6 ay içerisinde o ana hareketi görebileceğimizi düşünüyorum ama para girişi geciktikçe tabii ki 10.200'ün baskısı da bir hayli artıyor. O yüzden burası çok kritik bir eşik. Artık buranın yavaş yavaş 10.200'ünü en azından birinci çeyrek şu bilanço baskısı kalktıktan sonra bunun üzerine gitmesi lazım. Farkındaysak bilanço konuşmuyoruz. Çünkü bilançolar artık bir şey ifade etmemeye başladı. Ana konu amiral gemilerde pozisyon alıp bekleme gibi bir dönemden geçiyoruz.